Bu göstermiş olduğum yapay zeka sistemi sürekli olarak bana internetten yaptığım satışlardan ekstra para veriyor. Görmüş olduğunuz gibi sekiz yüz elli pound'a yakın bir para geldi. Yapay zeka sayesinde hiçbir şey yapmadan sabah uyandım satışları göstereceğim. Ayrıca bu iş modeli sürdürülebilir mi? Bu iş modelinde para var mı diye düşünüyorsanız işte yılından beri sürekli olarak her gün bana para gönderdiklerini görebiliyorsunuz. Peki bunu siz nasıl yapacaksınız? Şimdi bunu göstereceğim. Öncelikli olarak hiçbir şey yapmadan her gün düzenli olarak gördüğünüz görüyorsunuz ama neredeyse Türkiye'de yüz on yedi poundsa Türk lirasına yakın bir para. Peki bunu siz nasıl yaparsınız? Yorumlarda eBay dropshipping yazdığınızda size vereceğim yazılımlar sayesinde burada eBay yazılımlar bölümüne gelecek ve burada göstermiş olduğum yazılımlar bölümlerini kullanabileceksiniz. Ayrıca aklınıza takılan sorular ve diğer farklı şeyler olursa da buradaki mini kurs sayesinde kendi ticaretinizi hızlı bir şekilde ilerletebileceksiniz. Ama her şeyden de önemlisi aklınıza takılan sorular ya da merak ettiğiniz şeyler de olursa burada size vermiş olduğum sağ taraftaki internet gruplarına katılarak da arkadaşlar soru, görüş ve düşüncelerinizi de paylaşabilirsiniz. Sizin gibi burada yüzlerce insan var. Bu otuz binlik grupta arkadaşlar her gün herkes aklına takılan soruları paylaşıyor. Arama butonuna basarak da aklınıza takılan, örnek veriyorum buradaki senaryoda P O Nerle ilgili bir sorun yaşıyorsunuz. Buraya yazın ve sizin gibi yüzlerce daha önce sormuş olan insanların nasıl yaptığını adım adım anlatıyor. Buradan da öğrenebilirsiniz. Sorunuzu sormadan önce baktığınızda emin olun. Peki sistem nasıl çalışıyor? Arkadaşlar ilk önce ürün araştırma yazılımlarına geliyor ve internette şu an en çok satan ürünlerin hangisi olduğuna bakıyoruz. Bakın burada herkesin kaçırdığı bir takvim var. Bu takvim ne işe yarıyor? Bu takvim görmüş olduğunuz gibi ilerili günlerde insanların neler alacağını analiz etmemizi sağlayan bir sistem. Burada işte İngilizler, e, e, Irish'lerin günü geliyor. Burada anneler günü yaklaşıyor. Tabii ki bu Türkiye'de ya da farklı yerlerde farklı olabilir. Bu da altınızda çizerek ona göre hangi markette satıyorsanız ona odaklı yapın gibi gibi özel günler var. Peki bunu bizim ne işimize yarayacak arkadaşlar? Bu bizim şu işimize yarayacak. Şimdi buradaki senaryoda en çok satılan o zaman çocuk kitapları, dünya kitapları ve diğer şeylere odaklı satış yapmamız gerekiyor. Burada yapmamız gereken ilk önce hangi markette seçeceğimizi ayarlamak. Buraya geliyoruz. Bu arada bu satan ürünler listesine ulaşmak istiyorsanız da para kazanma kutusuna sahip olduğunuzda mailinize gelecektir arkadaşlar. Burada şimdi sistem tarafından görüyoruz. Ayrıca baktığımızda satan ürünler bölümünde ben burada paylaşıyorum bunları mümkün mertebe. Buradan da sizler kendiniz ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Buraya asinleri yazdım. Niye linkleri koymadın diyorsanız affiliate linkleri değil. Burada tek yapmanız gereken bu linki kopyalayıp direkt Amazon'dan kendiniz araştırmanız. Link istiyorsanız da affiliate linklerini de ekleyebilirim ayrıyeten ya da kendi linklerimi koyabilirim ya da direkt linkleri de koyabilirim. Size kalmış. Peki her şey güzel.
Uyar, uyurken bile sabah akşam bize sistem para kazandıracak. Peki bu nasıl olacak? Arkadaşlar, ürünlerimizi bulduk ve ürünümüzü bulduktan sonra ver o ürün. Burada uyarısı geliyor zaten bizlere. Siz bu önerim arkadaşlar. Bakın burada Sell it yourself diye bir buton var. Çünkü niye? Bu ürün yedi kere satılmış. eBay algoritmasında bütün bilgi içerikleri eklenmiş bir şekilde sisteme koyulmuş. Ben bu ürünü yeniden bir tane daha oluşturursam bu satışlarımı çok etkileyecektir. Fakat bir akıllılık yaparsam, bu akıllılıkta bu satan ürünün üzerinden listeleme yaparsam çok daha başarılı sonuçlara ulaşacağım. Bunu ben yazılımla yapacağım. Siz manuel de aynı şekilde yapabilirsiniz. Manuel yapacaksınız. Fotoğrafları, açıklamaları indirip buraya yüklemeniz gerekiyor. Tek yapmanız gereken şey bu kadar basit ve bundan sonraki süreçte nasıl yükleyeceğinizi bilmediğim için arkadaşlar, şimdi buradan fotoğrafları alıp indirecekseniz bu şekilde indirdiğinize emin olun. Ayrıca başlıkları da güzel bir şekilde yazdığınıza emin olun. Ben şimdi buradaki senaryoda Turco Lister adlı yazılımı kullanacağım arkadaşlar. Turco Lister adlı yazılım ne yapıyor? Ürünlerimi benim otomatik olarak yüklememi sağlıyor. Şimdi ben buradan bu Remove from Chrome diyorum. Turco Lister sınırsız olarak ürünlerinizi listeleyebileceğiniz ve ekstradan da yazılımlara ekstra para vermeyeceğiniz bir yazılım. Burada eğer bunu kullanmak istiyorsanız bunun aylık bir ücreti var ama diğer yazılımlara göre çok daha uygun. Buradan ödemenizi kartınız ya da PayPal'la yapacaksınız ki ben diyelim buradaki senaryoda Stripe'la yapacağım. Stripe'a tıklayacağım ve bu yazılıma kayıt olacağım. Kayıt olduktan sonra yapmamız gereken şey artık hesabınızda yazılım aktif. Fakat hala yazılımı kullanamayabilirsiniz. Çünkü yazılımın eklentisini indirmeniz gerekiyor. Install Extension bölümüne geliyorum. Chrome'a ekle bölümüne geliyorum. Chrome'a ekle deyince böyle bir buton çıkıyor. Bu buton çıktıktan sonra pinliyorum. Pinledikten sonra buradan da eklenti üzerinden de hesabınıza giriş yapmanız gerekiyor. Ben zaten giriş yaptım. Şu an sadece buraya geliyorum ve sayfayı yeniliyorum arkadaşlar. Çünkü eklentiyi yeniden kurduk ve yazılımı güncellememiz gerekiyor. Birazdan burada hangi diyelim Copy to eBay diyeceğim. Copy to eBay diyeceğim. Niye bunu kullanıyoruz? on saatimizi araştırmak yerine sevgili arkadaşlar sadece bunu yapıyoruz. Sayfa böyle bizi bir boş sayfaya attı. Burayı kapatın ve eBay'e gelin. Listeleme yapacağınız ürünü Sell It Yourself butonuna basın. Buraya geliyorum. Ben buradaki sayfayı da yeniliyorum. Çünkü bu daha deminki kalan sayfaydı. Tekrardan tek yapmam gereken post data deyip saniyeler içerisinde algoritmada eBay kazinesinde çalışan bir sistem. Bakın bu sistemi bunun gibi çalışan bir sistem yok. Niye? Çünkü normalde sizlere diyecekler ki işte bu ürünü buldun ya, git eBay'de yeniden bir oluştur. Yani nasıl? eBay'e gel, yapay zeka yazılımları ve çoğu yazılımlar da böyle yapıyor. Buraya geleceksiniz, create a list diyeceksiniz. Create a list dedikten sonra single list diyeceksiniz ve buradan ürün neyse adını yazacaksınız ve sıfırdan bir ürün oluşturacaksınız arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, ben buraya book yazayım ve bu ürünü listelemeye çalıştığımı varsayarak yapalım. Şimdi böyle yaptığınız zaman eBay algoritmasında tamamen yepyenisiniz. Yani bu ürünün görüntülenme Çok zaman alacak. Oturması algoritmaya çok zaman alacak. Fakat eğer siz zaten algoritmada satan ürüne geldiğinizde bakın açıklamalar, E N numaraları, diğer ekstra bilgiler ki bunların hepsi eBay'de sizin ön plana çıkmanızı sağlıyor. Nasıl mı? Mesela burada diyor ki bu başlığı eklersen bir nokta dokuz milyon search'te seni öne çıkartırım. Bunu eklersen dört yüz on üç bin tane araştırmada seni ön plana çıkartırım. Satan ürün listesinde. Tek yapmanız gereken bu yazılımda buradaki quantity'yi, adeti bir ya da iki, ne kadar listelemek istiyorsanız bir de fiyatı ayarlamanız gerekiyor. Fiyatı da ayarlamak istiyorsanız diyelim ki buradaki senaryoda benim rakibim bu ürünü ne kadar satıyormuş Sikanet'e geliyorum ve burada arkadaşlar baktığım zaman bu ürünü ortalama olarak kırk sekiz doksan dokuza ne kadar bir para kazanıyormuş? Ortalama olarak arkadaşlar bu üründen yirmi sekiz pound bir satış başına kazanıyormuş. Peki satıyor mu bu arkadaş? Daha demin gösterdim. eBay dükkanına ürünün baktığınızda arkadaşlar bu yirmi otuz dolarlık üründen yedi tane satmış. Burada da görebiliyorsunuz zaten. Tek yapmam gereken buydu. Ben fiyatlandırmasını yaptım. Ürün satıldığı zaman burada Top Cashback'e geliyorum ve hangi internet sayfasında ürünü alacaksam ilk önce buraya geliyorum. Direkt almıyorum. Bakın burası çok önemli. Bunu ne yapıyorum? Diyelim ki ben bu ürünü Argos'tan sattım ve Argos'tan şimdi almam gerekiyor. Sistemin göndermesi gerekiyor. Bakın burada diyor ki Argos sana yüzde üç cashback vereceğim. Tabii bunun gibi yüzlerce internet sayfası var. Ar- Argos'un sayfasına gidiyorum. Argos'un sayfasına gittikten sonra tabii ki buradaki toptancı Walmart olabilir, farklı Amazon olabilir. Nereyle alıyorsanız ve burada sağ yukarıda diyor ki yüzde üç para senin hesabına geçecek. Bir tane ürün aldınız, sattınız ve bin dolarlık bir ürün. Ve bin dolarlık bir telefon sattınız. iPhone on altı ya da bilmem bir şey. Şimdi buraya baktığınız zaman bu ürünü satın alıp müşteriye gönderdiğinizde size ortalama olarak cebinize kalacak para ortalama benim düşüncem kırk elli pound'a yakın bir para gelecek. Şimdi bu parayı eğer siz alıp gönderseydiniz zaten onlarda kalacaktı. elli pound'a yakın bir paranızı sistemde bırakıyorsunuz. Şimdi yazılımlara bir para veriyorsunuz diyelim. Mesela hesap yönetimi aldınız, para veriyorsunuz. Ama sistem zaten eğer satış yapıyorsanız size para çıkartıyor. Yani buradaki senaryoda örnek veriyorum. İşte bizden servis aldınız, yazılım aldınız, onu aldınız, bunu aldınız. Ekstra giderleriniz var. Bunları ekstradan zaten kazandığınız paralarla ödeyebiliyor ve ticaretinizi çok hızlı bir şekilde ilerletebiliyorsunuz. Bu otomatik yapay zeka sistemini bizim internet sayfasında sizin adınıza kurmanızı sağlayabilirim. Burada bir dipnot vermek istiyorum sevgili arkadaşlar, çok fazla uzatmadan. Şimdi eğer siz bu sisteme kayıt olursanız ekstradan ekstra kişilere komisyon ve bunun gibi paralar vermek durumunda kalmıyorsunuz. Şimdi diyelim ki bir dükkana baktığımızda şuraya hemen gelelim. ChatGPT matematiğinizi iyi yapmanız lazım. Bir dükkandan ortalama olarak dört bin para kazanıyorum ve bunun yüzde yirmisini kar olarak veriyorum insana, insanlara. Ne kadar para veriyorum? Şimdi bunu niye yaptım? Şimdi örnek veriyorum. Bu otomatik sistem bazen insanlar diyebilir ki yüzde elli, beş yüz pound nasıl vereceğim vesaire ama şimdi zaten otomatik olarak bu dükkanları görüyorsunuz arkadaşlar, gelen satışları her gün düzenli olarak burada siparişler bölümüne gelin ki bu bir tane hesap değil bu arada. Bunu da altını çizerek söyleyeyim. Burada görüyorsunuz üç tane daha sipariş gelmiş ve gönderiyor şu an ve yüz elli iki yüz pound'a yakın para. Yani burada baktığınız zaman binlerce poundluk her gün düzenli sipariş geliyor. Şimdi mesela şunlar insanları ben sadece bilgilendirmek amaçlı söylüyorum. Burada aylık beş yüz pound'a yakın bir para. Doğru mu? Doğru. Örnek veriyorum. Sistem otomatik çalışıyor. Bizim de çalışmasanız bile otomatik olarak çalışıyor. Benim kurduğum sistem otomatik olarak platformlar çalıştığı sürece devam ediyor. Fakat eğer siz işte ben para vermeyeyim nasıl olsa onlar bana komisyon alsın, hani benim buna inancım yok vesaire düşünüyorsanız ay sonunda sizden sekiz yüz pound zaten fazlasıyla veriyorsunuz. Yani daha çok ve diyelim ki bu dükkan aylık on bin olduğunda ne olur? Şimdi bu size belki cazip gelebilir ama gün sonunda neredeyse daha fazla para veriyorsunuz sevgili arkadaşlar ve baktığınız zaman algoritmada, yapay zekada yani hesaplarınız iki bin pound. Yani zaten dört aylık çalışabileceğiniz özel bir sisteme siz sadece ilk ayında veriyorsunuz. Size cazip gelebilir ama nasıl olsa onlar yapsın diye düşünüyorsanız lütfen buna çok ama çok dikkat edin. Ve şunu anlamanızı istiyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi bu kurulan sistemlerde sizler hemen bunlar sistemleri kapatacak ve siz satış yapamayacaksınız. Bitti. Ama benim kurduğum sistem benimle çalışsanız da çalışmasanız da benim bu yaptığım ayarları bozmadığınız sürece sizinle çalışacak ve otomatik olarak o istediğiniz ay boyunca önümüzdeki ay, ondan sonraki ayda çalışmaya devam edecek. İşte bu tamamen size <laughs> kendi tercihinize kalmış. Vereceğiniz servisten gün sonunda çok fazla para ödeyeceğinizi de göreceksiniz. Ayrıca benim çalışmış olduğum bütün firmalar arkadaşlar binlerce insanı bugüne kadar zaten yaptığı satışları da görebiliyorsunuz ki bu sistem bugünlük bir sistem değil. Her gün yani yıllardan beri düzenli olarak on altı seneye yakın bir süreden beri gelen bir şey. Yani anlattığım şeyi ben sizlere kendi dükkanlarımda yapıyorum ve burada farklı dükkanlara geldiğinizde bile hepsinde otomatik olarak sistemin gönderdiğini görebiliyorsunuz. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bakın burada farklı dükkanlar var. Diğer dükkanlar da aynı şekilde. Yani o yüzden matematiğinizi bu şekilde yapacaksınız. İyi yapın ve her şeyden de önemlisi bu kadar para verdikten sonra eğer siz çalışmayı bıraktığınızda bu sistem çalışmıyorsa sizce sizin avantajınız ne oluyor burada? Bu da aklınızın köşesinde bir soru kalsın. Bu programa da kayıt olmak isteyen ve bu şekilde otomatik olarak bu sistemi kurmamı da istiyorsanız lütfen yorumlarda eBay Dropshipping yazın. Benim size verdiğim ücretsiz eğitimi izleyin. Hesabınızı yönetmemi istiyorsanız da benden randevu alın verdiğim linkten. Benim verdiğim linkler sayesinde arkadaşlar hesabınıza bakayım. Uygunsa programa dahil edeyim. Sizler de binlerce insan gibi bu program içerisinde işlemlerinizi yapın dedikten sonra ta ki o zamana kadar da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.